Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine farklı bir projeyle, güzel bir projeyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi plastik kabımız var. Yumuşatıcı kabı. Bunun etiketini çıkaracağım. Şu kısımdan itibaren falçatamla keseceğim. Üst kısmını çıkaracağım. Amerikan servisimiz var. Şöyle göstereyim. Jüt halat ipim var. Ve akrilik beyaz, sarı, siyah boya kullanacağım. Onun dışındaki malzemeleri zaten açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Keyifli seyirler. Arkadaşlar plastik kabımı boyadım. Boyam kurudu. Gördüğünüz gibi tamamen boyamadım. Şu ara bölmelerini, etiket olan yerler biraz daha çukur. Ee, o doğal halini bozmadan süsleme yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar A dört kağıdından şu oval kısmın kalıbını çıkaracağım. Ondan sonra çıkardığım kalıbı da kalıpla da e, Amerikan servisinden keseceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Amerikan servisimi kestim. Şöyle iki tane küçük, iki tane büyük e, oval kestim. Kesmeden önce arkadaşlar arkasına kağıt bant yapıştırdım. Çünkü ben iplerini çıkaracağım. Ama çıkarmasam bile e, mesela kenarlarda küçük olan parçalar dağılabilir. O yüzden mutlaka kesmeden önce bantlamanızı öneririm. Bu şekilde şimdi iplerini sökeceğim. Ondan sonra sepetimize monte edeceğiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Amerikan servisini yapıştırdım. Bütün parçaları. Alt kısmına da yapıştırdım yine aynı şekilde. Ondan sonra tek kat vernik uyguladım ki e, boyayı korumak adına arkadaşlar. Çünkü en ufak bir darbede boya atıveriyordu. O yüzden bir kat vernik uyguladım. Üzerinde çalışma yaparken tekrar zedelenmesin boyamız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sepetimin büyük bir kısmı bitti. Şimdi kurumuş olan kabım, boyam kurumuş. Ee, içine biraz sarı, biraz da yeşil katacağım. Ve şu kısımlara bir yonca yapmak istiyorum.
Arkadaşlar projem bitti gördüğünüz gibi. İkinci kat verniğini de uyguladım son olarak. Şimdi şöyle halat ipe boncuk geçirdim. Son bir dokunuşunu yapıyorum. Ondan sonra ürünümüz kullanıma hazır. Ben bayıldım. Harika oldu. Evinizin her yerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık bir ürün oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar.